Evet, kapıyı yerleştiriyorduk en son. Ben bir kapı çizimim var benim. Öncelikle buna B B diyorum. Block enter dedim. Hop, olmadı. Bir saniye, bir saniye. Şunu şöyle blok, e, kapı. İşte dış. Okey dedik. Şimdi bu bloklandı. Move enter. Aa, bir dakika, ondan önce bir saniye L. Ee, şimdi şuraya bir çizgi çizdim. Şöyle. Şuradan bir çizgi aldım. Hop, yanlış, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunu sildim. L enter F sekiz. Bir dakika, L enter. Şöyle bir çizgi çizdim. L enter. Ortadan bir çizgi aldım. Bunu siliyorum. Kapıyı geldim. Move enter dedim. En orta noktasından tuttum. F sekiz dedim. Geldim. Şurada birleştirdim. Şunu sildim. Şunu da sildim. Güzel. Şimdi kapıyı da buraya yerleştirdik. Ee, şimdi onun dışında şurada da bir cam var demiştik. Şimdi üst kata çıkabiliriz. Şurası üst kat. Ee, şimdi şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu sildim. Tamamen. Geldim. Copy diyorum. F sekiz diyorum. Buraya getirdim. Lakin e, üst tarafta şömine e, en üste kadar çıkmayacaktır. Hatta çıkacaktır. Çıkacak hatta. E, ona ama şöyle bir şey yapacağız şimdi. L enter dört yüz. Şimdi bunu ne yaptım? Şunu aldım. Beyaz yaptım. White. Tekrar L enter dedim. Şuradan bir çizgi daha çekiyorum. Bunu da böyle bir white yapıyorum. Color enter. Red değil. White. Şimdi rengim beyaz oldu. Bu camın aynısı. Üst katta da var mı? Var. M I enter. Şöyle şuradan tuttum. Aa, yanlış oldu. Şöyle yaptım. M I enter. Güzel. Şimdi şunun şunu aldım. M I enter dedim. Şuraya getirdim, koydum. Alt katta ve üst katta balkon görünümüm var. Balkon görünümünü, görünümünü şuradan alabilirim.
Daha öncesinde çizmiştim. Şöyle aldım. Copy, enter. Şuraya kadar F sekiz dedim. Şuraya koyacağız. Rotate, enter. F sekiz. Ee, bir saniye. Şöyle mirror. Biz balkonu içten mi verdik, dıştan mı verdik? Dıştan vermişiz. Balkonu şu şekilde. M enter. Geldim F sekiz dedim. Hop, yanlış yerden bir saniye. Şöyle şöyle yapalım. L enter diyelim. Şunu şuradan alalım. Ee, bir saniye F sekiz diyelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu cyan yapalım. Sonra sileceğim zaten bunu. M enter dedim. Şu köşeden tuttum. F sekiz. Şuraya yerleştirdim ama şimdi şunu aldım. Şunu al, almadım. Bir saniye. Ee, şimdi şuradaki bir çizgiyi zaten bir sileyim öncelikle. Ee, şimdi şunu tuttum. Bunu tuttum. Stretch enter dedim. F sekiz buraya kadar getirdim. Bu niye gelmedi ki? M enter. Şimdi biz yirmi santim çıkış yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. M enter. yirmi santim. Şimdi L enter. Bunu aldım. Şurada birleştirdim. Şunu aldım tekrar. Şurada birleştirdim. Ee, şu çıkıntıyı da biz kaç metre verdik balkonu? Şu tarafta. Ha, kat bitiminde. Kat bitimine yerleştireceğiz. Şunu aldım. M enter dedim. Bu şekilde T R enter enter. Tekrar tamamdır. Ee, şimdi bunun aynısını aynısından ve bunun aynısından M I enter desem, peki şöyle alsam mesela istemediğim gibi mi olur? Elbette ki istemediğim gibi olur. O zaman ne yapıyorum? Bunu aldım ve bunu aldım. Copy enter dedim.
<sighs> Şuraya getirdim. Tekrar T R enter enter dedim. Güzel. Şimdi bu bizim üst görünümümüzdü. Şimdi çatıyı yapacağız. Ama çatıyı yapmadan önce çatıda küçük bir işlem var. Hoppala, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Şimdi rotate dedim. Bacamız bizim nerede? Sağ tarafta. Baca sağda kalacak. Ay, baca diyorum ya. Neydi onun adı? Şömine. Evet. Şimdi çatıyı yap, yapmadan önce bir şömine çıkışı veriyorum şuraya. Kaç santim? elli santim. Kaç santim? yetmiş santim. yüz kırk iki dört yüz yirmi beş artı elli. yüz kırk iki dört yüz yirmi beş artı elli. yüz kırk iki dört yüz yirmi beş artı elli. yüz kırk iki nokta dört yüz artı elli. yüz doksan iki dört yüz yirmi beş. yüz doksan iki nokta hadi dört yüz diyelim. Çok da önemli değil. Şöyle yapalım. Şimdi e, burası aynı zamanda bir baca olacaktır. Şöyle de bir baca verelim. elli santim yukarıya, elli santim sağa. Şöyle hop, yanlış, M I. Şimdi şunu şöyle uzatıyorum. Şunu siliyorum. Şunu siliyorum. L enter diyorum. Tekrar bir L enter diyorum. E, H enter diyorum. Şunu düz bir şekilde şöyle hatchliyorum bu renk ve e, pardon bir saniye. Evet evet doğru. Şöyle baca çıkışını verdim. Hatch enter. Tekrar burayı da baca filtresi verdim. Bunun rengini de e, şu renk yapsam, şu renk yapsam daha iyi olur. Evet. Şimdi şu etrafındaki çizgileri silebilirim. Güzel. Şimdi e, yan görünüş böyle dedik ama ama ondan önce çatı görünümü yapmamız lazım. Şöyle yapacağız. F sekiz diyeceğiz. Tab yirmi diyeceğiz. Tab hop tab yirmi. Hop yanlış yaptık bir saniye. Şunu silelim. Bir saniye. L L elli.
Tab yirmi. Bunu aldım. M, I, Enter dedim. Ya yanlış yanlış, bir saniye bir saniye. Bu ne ya böyle? Çık şuradan. Ne oldu ya? Bir toparlayamadık. M, I, Enter.